Çalışma esnasında yahut çalışmanızı tamamladığınızda sahnenizi, yani çalışma dosyanızı kaydetmek isteyebilirsiniz. Bunun için File menüsünden Save'e tıklamanız yeterli. Buraya çalışma herhangi bir isim verebilirsiniz. İstediğiniz bir ismi vererek Save komutuyla dosyanızı kaydedebilirsiniz. New Scene diyerek boş bir sahne açalım. Kaydettiğimiz çalışma sahnesini açmak için ise yine Open komutunu kullanıyoruz. Buradan ilgili dosyayı tıklayıp Open komutuyla sahneyi açabiliyoruz. Aynı şekilde buradaki Save ve Open komutlarına buradan erişmek de mümkün. Open ve Save olarak dosyayı kaydedip saklama işlemlerini buradan yapabiliriz. Bu tabii ki şu an size örnek göstereyim. Çok basit bir sahne. Çok daha karışık sahnelerle çalışma durumunuz olabilir. Farklı ışık tipleri, kaplama tipleri, kaplamalar vesaire. Yani tek bir dosya değil, birden fazla dosya içeren bir sahneniz olabilir. Onun için de size tavsiyem Max'in Project Folder mantığını kullanmanız. Böylece ana bir klasör belirleyerek diskinizde bunun altına yine proje diye bir klasör açalım. Bu proje klasörünü açtıktan sonra ilgili tüm dosyalar, siz harici mesela internetten herhangi bir kaplama resmi kullanmış olabilirsiniz veya başka bir arşivden, CD'den, DVD'den herhangi bir harici dosya kullanmış olabilirsiniz. Bu dosyalar otomatik olarak proje klasörüne kaydedilmekte. Project Folder'da tek bir dosya değil, ilgili tüm dosyaları o klasör altına kaydetmiş olacaksınız otomatik olarak. Mesela buradan proje klasörünü, az önce oluşturduğumuz proje klasörünü açtığımızda sahneler, sahneyle ilgili diğer malzemeler, ön izlemeler, import edilen nesneler vesaire, tüm download edilmiş varsa diğer kaplamalar yahut otomatik backup yani yedek dosyaları, tüm hepsi otomatik olarak bu klasörler altına, bu projeyle ilgili tüm dosyalar bu klasör altındaki ilgili klasörlere kaydedilecek. Böylece siz neyin nerede olduğunu bileceksiniz. Tabii ki sizin de bu dosyayı bu klasör altındaki scene altına kaydedip oradan devam etmeniz gerekmekte. Project Folder kullandığınız zaman sahnenizi başka bir makinede render edeceğiniz zaman veya başka bir makinede çalışmaya devam edeceğiniz zaman veya başka bir arkadaşınıza devredeceğiniz zaman neyin nerede olduğunu çok rahat bileceksiniz. Farklı farklı disklerden, kaynaklardan topladığınız malzemelerin hepsi bu klasörler altında olacağı için bu klasörü olduğu gibi zipleyerek veya rarlayarak, sıkıştırarak yani tek bir dosya haline getirip paylaşabileceğiniz gibi bu klasörü olduğu gibi açık şekilde de paylaşarak çalışmanıza başka yerde çok rahat ve sorunsuz bir şekilde devam edebilirsiniz.